Ortada duruyorum diye bir yiyecek ama. Ya ananı satayım. Anne satarken sinek öldürdüm. Evet. Tam olarak burada. Ya ben sinek falan öldürüyorum ama bir like atarsan çok güzel olur biliyor musun? Videolara daha ilgi çekici bir iş bulmaya çalışırken ben. Bugün sizlerle birlikte Level Devil'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani bilmeyenler için dünyanın en şerefsiz oyunu diye bir video yapmıştım. Yukarıdaki i butonuna ulaşabilirsiniz. Aşağıdan da ulaşabilirsiniz. O videoyu izlediyseniz bir daha izleyin. <laughs> 2800 like gelmiş, bu videoda 4000 like gelir diye umuyorum. Bazıları demiş oyunu satın almana gerek yok, şu sitede var. Ben o sitedekini sevmedim, direkt satın aldım Steam'den. Şimdi biz aslında şu kapıda kalmıştık ama demodaki versiyonu, normal satın aldığımız versiyonda ekstra bölümler daha eklemiş, birkaç bölüm. Onları da oynayacağız, sonra bir sonraki dünyaya geçeceğiz. Bakalım bir sonraki dünyada nereye kadar gelebileceğiz. Şimdi testereler bölümündeyiz. Klasik testeremiz. Okey. Ha testerenin bana gelmesini bekleyeceğim ki o gelene kadar evet şuraya geliyor, şuraya geliyor. Yakınındayken şey yapmayayım. Değil mi? Mantıklı mı? Değil. Yok yok, mantıklı değil. Bir de biraz daha ilerideyken o zaman. En ilerideyken şey yapacağım. Testereyi takip et. Hoba. Gelmedi. Hop. Niye zorlandım lan bu ilk bölümde bu kadar? <laughs> Kısa testere. Ha, ha. Abi yapma abi, bokunu yiyeyim abi. Ha, kayboldu. Son anda uç. Lanet olası uç yo. Evet, tabii ki de aşağıdan gideceğim. Ah! Ha, yukarıdan gidince küçülüyor. Şunu da zıplayayım ya, ayıp olmasın. Oraya koymuşlar o kadar değil mi? Zıplamadan olmaz. Yer değiştiriyor ya. Yapma. Super Meat Boy diye bir oyun vardı, onu andırıyor şu an bu bölüm bana. Tam karşıma çıkacak. Yukarıdan çıkacak. Biliyordum. Biliyordum. Abi. Oğlum. İlk bölümleri daha millet bana şey yazıyor, yorumlarda şey yazıyordunuz. Abi diğer bölümler sen nane yedin, diğer bölümler çok daha zor falan yazıyorlardı. Galiba hakikaten öyle, diğer bölümler çok zorlayacak gibi. Ama arkadaki müzik çok iyi. Dön, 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 dön. Nereye gideyim oğlum? Buraya mı nereye gideceğim? Nereye gideceğim? Ha, testere kesmiyor. Gel. Testere üzerinde yuvarlanırım zannettim. O yüzden hareket ettim. Üstünde sabit durunca sabit bir hızda gideceğimi düşünmedim. <laughs> Evet. Ha. Oh be. Sonunda. Sonunda. Flappy. Şu anki bölümümüzün adı Flappy. Bu arada yukarıda daha önce söylemiştim ama belki unutmuşsunuzdur. Yukarıdaki 5 tane kare her bölüm içinde. Her bölümde 5 bölüm var. Yani bu konsepte özel. O bölümleri temsil ediyor. Haberiniz olsun.
Tek bir tuşa basıyorum. Fark etmez hangi tuşa bastım. Kendi kendine hareket ediyor. Her şey. Sadece tuşlar ne olursa olsun sadece zıplayabiliyorum. Ana kaçırdık lan. Flappy Bird gibi düşünün. Oba. Düğme var. Düğmeye basacağım. Heh, gittiğim şeyi değiştirdi. Oo. Lan kaçma amık düğmesi, kaçma. Düğme kaçıyor ya. Şuna bak. <laughs> Yavşak. <laughs> Bu oyunu cidden çok sevdim çünkü tatlı bir şeref şeyliği var. Tatlı bir zorluğu var. Bir şerefsizlik var yani, anladın mı? Hani yavşaklık, bir çakallık. Öyle. Çok hoşuma gitti. Hani beni sinir etmesini... Aa, son diğer videodaki bölümlerden birisi bu. Yukarı aşağı küçülecek şimdi. Ama diğer videodaki bölüm demo olduğu için evet. Yavaşlıyor. Hadi hareket et ileri. Lan kaçma amık kapısı. Heh. Demoya koymuşlardı o bölümü. Aga bu Flappy Bird mi ya? Ananın. Neyse şu tam şu. Neyse yani şuralara işaret etmeye bak. Şuralara koymamışlar şeyleri. Dikenleri en azından. Yoksa çok çok zor olur. Yapamayabilirdim yani. Dikkatli bakayım. Düğmelerden birisi gene kaçabilir. Şöyle ortadan git. Aşağı indi. <laughs> Çok iyi. Bir daha kaçacaksın mı? Ya ona konu. <laughs> Şöyle. Ya ananı satayım ya. Abi orada neye öldüm ya? Ölme bu sefer. Heh. Allah Allah. Gravity, yer çekimi bölümü. Hadi bakalım. <laughs> Zıplamaya bastığım anda direkt karakter yer çekimini şaşıyor. Karakterin şeyi değişiyor. Aa, yukarı tavan azalıyor. Tavan azalmadan geçmem lazım. Heh. Tavan azalıyor. Böyle bir cümle kuracağımı düşünemezdim. Tavan azalıyor ne lan? Abi ne oldu? Bir anda bölümün kurallarını değiştiremezsin. Öyle bir şey yok. Ne? Ya oğlum nasıl olacak bu? <laughs> Ananı satayım, nasıl yapacağım ben onu? Aşağı indiğimde sağa gidiyor ya. Burayı nasıl geçeceğiz lan? Heh. Birazcık çakallık, çakallık. Oba, oba. Şöyle yapınca aşağıdan da bir şey geliyor. Bunun ananın yapamadık, dur. Dur. Bu şöyle olacak. Böyle indireceğiz. Aşağı indir. Düğmeye bas. Aşağı indir. Oba, hemen gelmeden. İyi, iyi, güzel, yakaladık, yakaladık. Abi bu bölümün konsepti testereler değil. Testerelerin burada ne işi var? Ki ya abi git git git. Ananı satıyorum. Oh! Ya son anda şeyi bir şey diyor ya. Oç. Movement. Movement. Hareketle ilgili bir bölüm. Ha, sabit kalıyor. Basmadığım zaman gidiyor kendi. İstesem de bir şey yapamıyorum. Sadece yönlendiriyorum. O sürekli hareket ediyor. İşimiz zor. İşimiz bir tık anlık reflekslere bağlı yani. Benim anlık Valorant reflekslerime bağlı. Öyle mi? Ah! Çaça! Immortal. Rankım Immortal mı? Öyle mi? Ananın. Nasıl çıktım lan oradan? Ha. Bak önce sağa gitmem. Ha, şuradan. Gel. Öleceğim. Öleceğim belli. Şöyle hoppa. Güzel. Ananı sat. Heh. Aga blok. Aa! Oğlum çok şerefsiz bir oyun ya. Bayılıyorum şu an bu oyunu. Şu an bu oyun benim top oyunum olabilir. Gerçek söylüyorum bak bunu. Koş. Koş amık çocuğu koş. Hadi niye yavaşladın? Bana onu söyle. Neden yavaşladığını söyle. Düğmeye bastın. Düğmeye bastın diye.
<laughs> Birden hızlanacak şimdi. Nerede çıkmıştı lan o? Aa! Gene bir şey çıkacak. Gene bir şey çıkacak. Önüme bakayım ben. Önüme bakayım ben. Ah! Son anda. Son anda. Hey. Lan ne oluyor? Düğme, amık düğmesi. <laughs> Biliyordum. Biliyordum o düğme ya. Tam bir oç düğme. Ah. Oy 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 oy. Zıplamıyor bu kadar. Bir dakika deneyeyim la cidden. Şuradan şöyle yapabilir miyim? Olur mu lan? Belki bir achievement falan vardır. Olmuyor. Abi. Yok. Ha. Yo, o öyle değil o. En sona kadar gideceğim oradan. O mecbur. Tamam. <laughs> Yavaş yavaş. Yavaş yavaş arkadaşlar. Yavaş yavaş öğreneceğiz bu oyunu. Ha, ha. Ortada durayım da ne olur ne olmaz. Bir dakika aşağı düşmem lazım. Heh. Çok değişik. Çok değişik bir bölüm. Wrap around. Ha, wrap around. Ha şu bak şu. Şöyle anladım. Bu bir önceki bölümün demosunun finalinde böyle bir bölüm vardı. O yüzden bu bölüm vardı direkt. O yüzden şey değil, biliyorum bu bölümü. Ama bir sonraki bölümü bilmiyorum. Hareket edecek değil mi bir tanesi? Biliyordum. Bir tahmin ettim yani. Biliyordum derken. Biliyordum derken şimdi yanlış anlamayın. Aa oyunu oynamış göt falan gibisinden. Hani göt möt ne oluyor lan? Ayıp lan. Şşş. Ne zamandan beri birbirimize göt diyoruz. Ananız. Popiş diyeceksiniz. Popo. Ha oradan düştü. Oradan gelmiyor. Oradan geliyordu. Şöyle. Abi hayır ya. O nasıl olacak oğlum? Abi oraya zıplar mı? Zıplamıyor. Bir dakika ben ne yapıyorum ya? Belli bir noktadan sonra kapı açılıyor bak. Ha, kapı açılıyor. Geri dönme vakti. Doğru. Doğru şöyle. Heh. Kapı açılıyor belli bir noktadan sonra.
Şuradan düğmeyi açalım. Düğme. Testere geliyor. <laughs> Çabuk çabuk çabuk. Aa! Oh be. O zaman sola gideceğiz. <laughs> He. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Arkamdan geliyor mu? Arkamdan gelmiyordu bana. O neydi lan? Ah! Ah, geri kaç. Ananı satayım. Ah! Amına koyayım senin ya. Direkt şuradan yukarı. Şurada bir yerde duracağız. <laughs> Tabii ki öyle gitmesi çok kolay olurdu. O neydi? O ufak şeyi gördün mü, sıyırmayı? Çok iyi. Şimdi final bölüm. Bu bölümün final yani şey. Bu map'in. Gerçek final yani. Bütün bölüm boyunca öğrendiklerimi bana karşı test edecek kesin. Atla kodum. Portaldan iş... Lan! Yavşağa bak! Oğlum bölümler çok zorlaşacak. Çok fazla aklımda tutmam gereken şey olacak. Tamam. Hiçbir şey yok. Nasıl yok atla koyayım? Blok. Oradan nasıl çıktım lan? Oradan nasıl çıktım? Oyunu biraz glitchliyorum farkında olmadan ama hiç önemli değil. Coinlerden birisi patlıyordu. Önceki bölüm izlediyseniz. Hangi coin bunlar patlamıyor. Portala ışınladı. Ya hayır. <laughs> Bayılıyorum şöyle oyunlara ya. Portala ışınladı. Bir portala da aynı. Aynı. Heh. Oo çok iyi. Çok iyi bölüm, çok iyi. Lan. Direkt ışınlanıyorum. Kapı açtım. Evet, oradan da açtım bir tane.
Direkt şuradan. Hayır. Oğlum kafam karışmaya başladı. Beyler kafam karışmaya başladı. Arkadaşlar kafam çok karıştı. Galiba APK'ya vereceğim. Şöyle. Hah tamam. Tamam. Son. Bu çok zorlayacak muhtemelen. Dünyaya bir şey oluyor. Ehe. O gittiyse ben de giderim. Gidemezmişim. Öyle bir dünya yokmuş. Geri gel. Geri gel. Niye böyle bir bölüm? Bu bana bağlı değil. Benim çabamla ilgili bir şey değil bu ama muhtemelen kapı bana acıyıp üstüme geldi. Kapı acıdı üstüme geldi. Zıpla. 5 anahtarı al diyor. Part 2. Oraya gidemezsin diyor. Part 2'ye gidebilir miyim? Gidebilirim. Oyunun esas sonu falan da var. Şu an geçtik gerçekten. Şu bölümü geçtik. Ama bu bölümde ekstra gizli 5 bölüm var. Bunun için anahtar lazım. Bu anahtarları nasıl toplayacağım bilmiyorum. Eğer devam şeyinde bakarım nasıl toplayacağıma. Gizli bölümleri var yani oyunun. Şimdi bana ikinci bölümün ve üçüncü bölümün çok daha zor olduğunu söyleyenler var. Şu an ikinci bölümdeyiz. Balls, toplar. Taşaklar. Büyük taşak enerjisi. <laughs> Top dokundukça inceliyor. Top benimle aynı gidiyor. Toptan kurtuluşum yok. He, hiç durmadan hareket edeceğim. Peki top zıpladığında ben şöyle yaparsam mesela topu daha fazla zıplatır mıyım? Sanki zıplatıyormuşum gibi oldu ama olsun. Galiba bilmiyorum. Bir denedim, bir şeyler denedim. Bir şeyler denedim. Ya abicim şu taşağını çek ortadan ya. Hareket edemiyoruz ya. Evet bak topla zıplarken topu ben zıplatıyorum. Ama oğlum o nasıl olacak o iş? Şöyle hoppa. Hoppa. Kanka olmuyor. Bu nasıl olacak? Zıplattık. Belirli bir mesafesi var. Peki ben zıplatsam? Şimdi ölçüyorum elimle, parmağımla. Yok benim zıplatmam hiçbir şey değişmiyor. Yani zıplatmıyormuşum benim. Öyle bir şeyim yok. Bak tam şuradan. Aa tamam. Ha, ben kendi kendime zorlanmışım. Orada zorlanacak bir şey yokmuştu. Mouse çıktı. Çekil mouse. Ya amına. Ya oğlum sen oç musun? Zaten zorlanıyorum. Bir de şeyi çıkar. Bak yine unuttum yerini ya.
Bir tane daha çıkartmadan şöyle zıplayayım da. Çok iyi oyun ya. Kapı da zıplıyor. Kapı sen niye zıplıyorsun? Kapı. Sana ne oluyor? Sana ne zaman seçme ve seçilme hakkı verildi? Yavşağa bak ya. Düştüm zaten. Topların üstüne çıkabilirim evet. Top beni öldürecek diye bir şey yok. Son topa çıkmayacağım, ne olur ne olmaz. Küçüldü son top, gördün mü? Son top küçüldü. Son topta bir şey vardı. Crates. Kutular. Bölümümüzün bu bölüm kutularla ilgili. Kutu kutu pense, elmamı yense, arkadaşım Ayşe yaprağımı yes. Bir dakika ya, ben kutu getireceğim, ne yapıyorum? Ayşe'ye Fatma'ya takıldık ya. Şöyle yaptık mı? Oba. Yakalayamadın oyun. <laughs> Hey. Şimdi kutuyla yolumuzu bulacağız. Böyle ittirdik. Bunu buraya ittirdik. Bunu da kutu küçülüyor, kutu küçül. Ananın. Abi kutu niye küçülüyor ya? Ağzımdan sinek mi çıktı benim az önce? Ben mi fark ettim? Öyle bir şey fark ettim sanki. Tüh. Neyim ben ya? Neyim ben ya? Dünyanın en güzel kızı falan mı? Ha, Twitter'ın en güzel kızı. Ha, öyle şeyler. Lan. Neyim ben ya? Salağın tekiyim. Ne yani? Direkt şöyle. Bu bölümü bir önceki bölümün final bölümünde oynamıştık. Soldan hıp hızlı bir şekilde şey gelecek. Beni yukarı ışınlayacak şimdi değil mi? Bak şurada beni yukarı ışınlayacak. Aynen. Oynadık çünkü burayı. Tamam. Sıkıntı yok. Push B. Rush B. Bölümün ismi Push B. B'yi ittirin. B'ye pushlayın. CS gibi. Push B. Beyler Rush B. Ruzgi. Rush B. B'ye pushlayın ne demek? Ya. Aga. Heh. Üstad sen B'ye pushla, tamam, pushlama demiyorum da. Bu da diğer bölümün final bölümünde vardı. Bu beni bayağı zorlamıştı ya. Şurada bir şey olacaktı. Diğer bölümde vardı çünkü, ondan hatırlıyorum. Bu arada diğer videoyu izleyin. Çok eğlenceliydi. <laughs> Buna kodum, dur artık dur. İkide bir blok çıkartıyor ya gibi ya. Düştük burada. Düştüysen kalk gel kendine. Aram. Ne koyacağım bu oyunun.
Ya tahmin ettim ama işte. Hani bazen bir cevabın yanlış olduğunu bilirsiniz ama yine de o cevabı seçmek istersiniz. Sonucunda ne olacağını görmeyi merak ettiğiniz için. Hey, merhabalar. Üstte de bir yer açılınca anladım. İşin içinde bir bokluk olabileceğini anladım. Haçan da gay bana. Anan koy. <laughs> Küfür basaydı. Böyle geçelim. Oğlum. Ortada duruyorum diye bir bok yiyecek ama. Ya ananı satayım. Anne satarken sinek öldürdüm. Evet. Tam olarak burada. Ya ben sinek falan öldürüyorum ama bir like atarsan çok güzel olur biliyor musun? Şerefsiz ya. Ya nasıl da kondurdu beni. Beni kondurdu. Heval. Levers. Bölümün adı Levers. Bu da diğer bölümün finalinde bu bölüm vardı. Doğru, bunu da unuttum. Şuradan kapıya gidiyoruz. Bölüm hareket ediyor bu bölümde. Tamam. Çok zorlamadı bu bölüm şu an beni. Oba benim yaprağımdır ya. Büyük taşak enerjisi. Ben de... Aa, diğer taraftan şey çıkıyor. Onu beklemem lazım. Çık artık çık. Hızlanıyor çık. Oh be. Oh. <laughs> Backflip man. Hızlı bir backflip yapıldı. Gerek yok ya. Direkt şu... Ha, itiliyormuş, tamam. Kapı kapandı. Bir backflip de... Ha! Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim ya. Bana kafayı yedirtecekler ya. Düğmeye basmam lazımdı. Ne yapacağımı... Oğlum ne yapacağımı unutuyorum. Bunu yaptık. Şöyle dönmeyeceksin değil mi? Korkudan gidemiyorum ki. Korku oyunlarına daha korkunç gibi düşün. Olmadı o. Bir dakika şöyle aşağıdan. Heh. Şöyle. Aşağılık yaratık. Ha. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Güzel bölüm, bayağı iyi. Soko. Size bir soko. Bir daha çıkarma yok o. Soktum mu çıkarmam.
Bölüm böyle hani. Şu karakterin yönlendirmesi. Ha şey, Japonların bir oyunu vardı. Her boku biliyorsun, Minecraft'ı bilmiyorsun, ona koyayım. Şöyle bir oyun var ha. Hala Minecraft bilmiyorsun, bunu biliyorsun. Ben de böyle bir lavuğum işte. <laughs> Ona gönderme yapmışlar. Bölümün adı o yüzden Soko. O oyun adı Sokoban. Böyle tek tek hareket ediyor. Basılı tutmuyorum abi. Basılı tutsam bile her türlü tek tek gidiyor. Yani. Ya ananı satayım sen. Sen ne? Zaten gıdım gıdım gittik ya. Aşağı in, aşağı in, insene. Dümdüz aşağıdan gideceğim lan. Heh. Olmadı o. Aşağı inmiyor. S'ye basmak yok. Oyunda aşağı inmek yok. Sadece yukarı gidiyor. <laughs> Sal artık beni, oynayayım şu oyunu. Sal. Usta benim bir gidiş yolu vardı ya usta. Usta oç musun? Abi bulmaca çözüyorum ya resmen. Aç, aç. Aç, yemem ben bu numaraları, aç. Meni aç, aç. Burayı açacak, burayı açacak biliyorum. Hayır, açmayacakmış. Açacak gibi geldi bir an ya. Heh, bir de portal eklediler, oh. Ha. Sola gideceğim. Yok, solda bir şey yok. Sağa gideceğiz. Kapı gidiyor. Kapı hızlandı, ben de hızlandım. Hangisi? Sağdaki. Amma koyayım. Gene olmadı. Ne varsa sağdan kaybediyoruz ya. Lan buradaki portal çalışmıyor ya. Sol. Önce sol, sonra sağdaki. Yo. Ha, bir kere bilerek yanlışa gönderiyor. Doğru bildim çünkü az önce soldakiydi. Bir kere bilerek yanlışa gönderiyor. Kutuyu yönlendiriyorum. Ben kutuyum. Kutu. Kutuyu yönlendiriyorum. Yapma koy. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Çok iyi oyun. Aşağı inmiyor. Sıkıştı. Ha şöyle dur. Böyle yaptık böyle. Aa. Sıradaki bölüm bomba ama burada kalsın. Çok da uzun olsun istemiyorum. Bu videodan bu kadar. Videonun devamı için kesinlikle videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok eğlenceli bir video. Videoya etkileşim yorumu atın. İzlediğiniz için teşekkürler. Önceki videoda bakmayı unutmayın. Ben Enes ve çıktım.